Bülent Serttaş'ın şarkısıyla bitirdik. Vallahi efsane şarkıya.
Gidiyorum vallahi.
Git.
Cuma, cuma, pazar ben de Alaçatı'dayım. Bu arada Tarık, o beyaz atlet ne ya? Ya ben beyaz atlete taktım. Giymesin erkekler beyaz atlet, slip mayo yasaklansın bence.
Dekolte.
<laughs> Ya dekolte deme vallahi, Tarık dekolte giyiyor.
Neyse. Hayır canım ama sahnede giyiyor. Gidip burada giymiyor.
Evet bak beyaz atletle geziyor kuzum.
Ve bir de yapışmış ya, o yüzden biraz hatlar belli.
Olabilir.
Ama kendine özen gösteriyor.
Çok.
Röportajları da çok güzel. Eline emeğine sağlık.
Vallahi o, o kadar keyifli ki izlerken böyle baka kaldık.
Aynen. Bir tatile gidesimiz geldi.
Çok tatlı.
Daha tatilden <laughs> yeni dönmüşken.
<laughs> Ya gerçekten öyle ya.
Gülben Ergen'in sahne kıyafetlerinden bahsettik biz kendi aramızda.
Ben çok beğeniyorum.
Evet, çok güzel giyiniyor.
Yani Gülben'in samimiyetini e, buluyor, yani samimi buluyor musun dersen yıllardır ben Gülben Ergen'i hiç samimi bulmadım. Yani herkesin genel kanısıdır bu genellikle. Hani böyle oynuyor gibi ge- geldiği zamanlar oluyor açıkçası.
Niye bunu kıramadı bir türlü?
Kıramadı o güven duygusunu, hani en güven, güvendiğiniz ünlüler vardır ya, hani böyle listede bildiğin hep Seda Sayan vardır.
Evet.
Beyazıt Öztürk vardır mesela.
Kenan İmirzalıoğlu.
Haluk Levent vardır ama o listede hep, yani ben hiç görmedim Gülben'i.
Aynen.
Belki bir gün vardır. <laughs> Bir yıl çıkmıştır.
Bilmiyorum. Ben o listeyi hatırlamıyorum.
Ben hep e, her sene geliyordu ya, ama şunu mutlaka bir kenara koyuyorum.
Ha.
Sahnede bence muazzam giyiniyor.
Evet.
Dikkat çekiyor mu? Çekiyor. Kilosuna özen gösteriyor. Sahnesi için özen gösteriyor. Üç tane aslan gibi evlat yetiştirmiş.
O fotoğrafı görünce ben çok duygulanmıştım zaten.
Sosyal e, sorumluluk projelerinde de görüyoruz. O yüzden hani orada haddim değil onunla ilgili konuşmak ama samimi bulunması anlamında genelde öyle bir kanı vardır.
Estağfurullah. Bir onun samimiyeti konusunda hep senelerdir cümleler bitmez. Bir de taksi plakaları.
Evet. Taksi plakalı. O inatla yok dedi biliyorsun.
<laughs> Hep öyle derler. İnatla yok diyor.
Evet.
İnatla da herkes hayır var diyor. O, o bir soru işareti.
E, o kadar akıllı kadın ki şehir efsanesine döndü yani. Hani var diye düşündü herkes.
Evet, aynen. Kenan İmirzalıoğlu'nun Cihangir'in yarısına sahip olduğu dedikodusu.
O doğru, kesin doğru.
Yani bilmiyorum.
O kesin doğru.
İkincisi Gülben Ergen'in taksi plakaları. Bunlar hep konuşulur, bir kenarda kalır.
Bülent Ersoy'un mal varlığını konuşmaya gerek yok çünkü program biter.
Gerek yok. Evet, mümkün değil.
Evet.
Çağla Şikel e, Çeşme'de, biliyorsun bütün sezon Çeşme'deydi.
Evet.
Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Spora çok düşkün, çocuklarıyla da ilişkisi çok kuvvetli bir anne zaten. Morarmış, o kadar spora zaten morarıyor olması çok normal.
Çağla şeyi çok güzel idare ediyor. Ya gece çıkıyor, sabaha kadar eğleniyor.
Nasıl başarıyor?
Ertesi gün mesela e, bana yıllar evvel şöyle bir şey söylemişti. Çok da e, etkilenmiştim, hiç yapamamıştım.
Ne geliyor acaba?
<laughs> Mesela bir şey içtin yani, ödem yapacak bir şey içtin gece.
Tamam, turşu suyu.
Ha, ertesi gün onu bir şekilde e, şey yapıyor, sporla, spor mesela bir saat yapıyorsa o gün iki saat yapıyor.
Hı. Onların disiplini, bak e, Çağla Şikel'de de Burcu Esmersoy'da da var.
Onu karşılıyor.
İkisindeki spor disiplini bence çoğu ünlü de yok. Hatta bence başka kimse de yok. Saatlerce spor yapıyorlar Ece. Yani uykusuz kaldın, gece dışarı çıktın, yayın yaptın bilmem ne, git yat değil mi? Yok. Spor yapılıyor iki saat, üç saat.
Evet. İşte ben de başlayacağım.
Helal olsun. İnşallah umudumuz var. Güzel kadın, <laughs> ben seviyorum.
Sema Şimşek'de aynı kadın. Bak helal olsun, baksana.
Evet.
bin dokuz yüz doksan dört Türkiye güzeli. Modellik, mankenlik denilince gerçekten hani hep akla gelen isimlerdendi. Çok güzel. Keşke daha çok görsek. Yok.
Evet, yani acaba mesela kendi ismini farklı e, görüyor, farklı tutuyor, her defileye katılmıyor mu? Gerçekten her defilede görmüyoruz.
Çok defile var mı zaten sence?
E, var aslında ama var ama aslında böyle kaliteli defileler çok fazla yapılmıyor.
Yok ki. Az, çok az var. Hep aynı isimler ve eski isimler üzerinden dönüyor defileler.
Evet. Yeni bir tane manken söyle bana.
Şevval Şahin.
Şevval Şahin.
Bir o var aklıma gelen.
Evet. O Şevval Şahin de mesela global markalarla çalışıyor.
Başka yok. Bak o gerçekten çok...
O erkek arkadaşıyla yakalandı ya, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Neden yüzünü sakladı? Hani Şevval'in yüzünü biliyoruz.
Hı. <laughs> Evet.
<laughs> Yani anladın mı? Çocuğunu da artık tanıyoruz.
Tabii.
Teknesini daha iyi biliyoruz gerçi.
<laughs> Güzel yaşıyor onlar da.
Sürekli tekneden fotoğraf koyuyor. Ama Şevval böyle. Sanki yanlış bir şey yaparken yakalandı.
Yüzü gözü mü çok dağınıktı acaba?
Ay bilmiyorum ama yok, o doğal haline koyan kızlardan yani.
Doğru ama yani bilemedim. O konuda evet bir soru işareti, o bir tarafta kalsın bakalım.
Evet.
Peki e, geçelim bir sonraki görüntümüze. Yine Çeşme'den devam edelim. Çok güzel bir aile ama ilk kez izleyeceğiniz Can Asya.
Ya çok tatlı.
Çok tatlılar. Gerçekten çok tatlılar.
Ay evet.
Ee, maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim.
Maşallah.
Sonuçta çok güzel bir aile. Biliyorsun çok dedikoduları da çıktı. Yok şöyle oldu, böyle oldu.
E hala.
Özellikle han, e, hala devam ediyor. İnat hala devam ediyorlar. Çok şükür. Bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Tüm yaz boyu Çeşme'yi mesken tutan Barış Arduç plaja bu kez kızı Jan Asya ile birlikte inmiş.
Evet. Barış Bey ve kızı.
Baba kız aşk yaşıyorlar resmen. Kolundaki baklavalardan, kolundaki kaslardan da anlaşılacağı üzere spora çok düşkün ünlü oyuncu. Kızını da kendisi gibi yetiştirmek istiyor anlaşılan. Jan Asya henüz üç yaşında ama şimdiden profesyonel bir kanocu. Arduç, güzel kızının denizdeki özel şoförü gibi. O kürek çekiyor, Jan Asya etrafı izliyor. Yüzündeki ifadeden anladığımız kadarıyla günün en keyifli anına tanıklık ediyoruz. De eğlencenin dozu artınca ben neden bu kareye dahil olmayayım dedi ve Gupse Özay da kendini Çeşme'nin serin sularına bıraktı. Kızına resmen ben de buradayım diyordu. Gupse Özay'ın da gelmesiyle mutlu aile tablosu tamamlandı.
Kanosuna dahil olamayınca ne yapayım bari biraz yüzeyim dedi Gupse Özay. Sarınan Gupse Özay kenarda eşini ve kızını bekliyordu. Annesinin çağırmalarına karşılıksız kalamadı Jan Asya. Bu bir kandırmacaydı. Baba kız kıyıya kadar gelip Gupse Özay'a el salladılar ve rotalarını yeniden denize çevirdiler. Gözlüğü ve şapkasıyla tam yazlıkçı modunda Barış Arduç. Bildiğiniz gibi kendisi eşi Gupse Özay'ın büyük hayranıdır. Bu hayranlığını da hep dile getirir.
Kimi görüyor aynı babası diyor işte iki, aynı gün başka biri görüyor bence annesi kızma ama falan. Ya şey, karıma aşığım, karıma benzemesi de beni şimdi hiçbir şey.
Plajdaki hayranları Barış Arduç ve kızıyla fotoğraf çektirmek istiyor ve yakışıklı oyuncu bakın bu isteği kime yönlendiriyor.
Müsaadenizle.
Tabii olur ama annesine teslim etsem çocuğu aşağı değil.
Olur, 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 olur.
Olur olur.
Tabii ki de, tabii ki de.
Mor beyaz mayosuyla plajın en şık ismi Jan Asya. Babacı olduğu çok belli. Nasıl da uslu uslu duruyor baksanıza. Sıcağın altında bu kadar bekledik, iki kelam etmeden bırakmayız Barış Arduç'u.
Merhaba. Nasılsın abi? Sağ olun.
Jan Asya'da konuşmak istiyor. Daha biz soru sormadan o başlıyor anlatmaya.
O yüzden yani bir şeyden doğru. Hangi abiye bir şey diyeceğim? Söyle bakayım ne söyleyeceğim?
Söyle bir tane.
Evet, biz kanıyorduk.
Ay tamam hayatım, dinliyorum o zaman.
Tamam kardeşim.
Peki siz
Yıllık aşk bitti. Pek çok kişi bu ayrılığı Barış Arduç krizine yordu. Bakalım Barış Arduç ne diyecek bu konuda?
Hande Erçel'le e, Hakan Bey'in ilişkisi bitti mi bitmedi mi, bu konuya hakim misiniz?
Vallahi yani herkesin kendi özel hayatı. Konuşmak da aslında yakışık almıyor böyle şeyleri. O yüzden yani bir şeyden doğru.
Barış Arduç tartışmalara son noktayı koydu ve kızı Jan Asya ile birlikte denize geri döndü.
Kötü bir şey de söylüyorum. Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi baktım Gupse'nin yeni dizisi başlıyor. Ee, Platonik Mavi Dolunay Otel on sekiz Eylül'de platformda.
Tamam. Tamam. İsmi niye o kadar uzun?
Ee, şey, ay evet ben, ben de baktım acaba Platonik Mavi Dolunay Oteli.
Bir daha söyle. Dolunay bir şeyler dedin. Tamam. Hayırlı olsun.
Canım o evet on sekiz Eylül'de başlıyor. on iki Eylül'de de Barış Arduç'la Hande Erçel'in dizisi başlıyor. Ben onun orijinalini izledim.
Nasıl aşk falan nasıl?
Queen of Tears.
Tamam.
Bunlar e, normal Türk versiyonu aşk ve gözyaşı yapmışlar.
Tamam.
Şimdi anlatıyorum, dizinin sonunda söylüyorum.
Söylemeyeceğim deyip söyleyecek.
<laughs> Sonunu söylemeyeceğim ama dizi şöyle konusu, bir Koreli dizi bu. Yani Kore dizisi.
Ee, çok zengin bir e, iş kadını ve işte a- alışveriş merkezinin sahibi.
Tamam.
Ee, yanında çalışan bir beyefendiyle, yani böyle hiç ala bilmiyorlar kimin ne olduğunu. Kız gerçi biliyor yanında çalışan ama erkek onun oranın patronu olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor.
Sevgili oluyorlar, hatta evleniyorlar. Ama evlendikten sonra e, çocuk boşanmaya karar veriyor.
Aa.
Çünkü evet, evet çocuk çünkü e, erkek çünkü acayip bir sistemin içine düşüyor.
Erkek.
Hani çocuğunuz şu zaman doğacak, şöyle olacak, öyle bir aileye gidiyor. Ailede her şey kurallar ve kızın onu e, se- gerçekten sevdiğine inanmıyor. O yüzden boşanmak için ailesinin yeri, yerin yanına gidiyor.
Bir aşk izleyeceğiz yani özetle.
Evet onu. Sonra sonrasını anlatayım mı istiyor musun?
<laughs> Biz bayağı evde oturuyor gibiyiz şu an.
Vallahi anlatırım sonunu da.
<laughs> Ya uyarlamalarda illa aynı olmak zorunda değil canım.
Sonunu da anlatırım istiyorsan. Aynı aynı. İzledim de, fragmanını izledim aynı.
O kadar. Neyse.
Ama devamını söylemeyeceğim.
Biz <laughs> biz ka- siz de kahvelerinizi hazırlayın.
Sonunda çocuk ölüyor dermiş.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım, yemin ediyorum şaka yaptım.
Tamam, bir şey demedim.
Yemin ederim.
Buradaki görüntüyü konuşalım bence.
Çok güzel.
Çok tatlılar.
Ben nasıl bu kadar korunmadılar? Normalde ne bunlar giderler. Hiç kimsenin olmadığı e, bir yere giderlerdi.
Sakınıyorlardı.
Bizim bayağı kameramanlarımızın gözü önünde röportajlarla.
Röportaj. Sadece şeye sinirlenmiştik hatırla. Anaokulu çıkışında görüntü almışlardı. O yanlış.
O yanlış.
Okul çıkışında direkt böyle hedef gösteriyorsun. Bu herkesin çok akli dengesi maalesef yerinde değil.
Hiç değil.
Dolayısıyla o tarz çekimler yanlış ama bu çok samimi, çok sempatik, herkesin görmek istediği bir aile tablosu. O yüzden ben çok mutlu oldum ikisi adına. Neler neler konuşuldu biliyorsunuz.
Çok tatlılar.
Ay şöyleydi de böyleydi de.
Ya Gupse'nin en son bir denizin içinde bir görüntüsü vardı böyle mayoyla gülerken bol bol böyle kahkaha atarken, hatta iki tane oyuncu arkadaşı da vardı. Ezgi Mola falan da vardı galiba. O görüntülerini de ben çok sevdim. Çok güzel bir enerjisi var Gupse'nin.
Evet, kendinle çok barışık.
Çok çok emin kendinden.
Çok özgüveni yüksek. Kimle? Ay biz burada dedik ya, bize dert oldu Hande Erçel'le dijital platformdaki e, yakınlaşma sahneleri. Kendisi ki olabilir böyle şeyler, biz böyle kaldık. Evet haklısın dedik.
Ben onu düşündüm ama sonra biliyor musun? Bak ne düşündüm. Şimdi ben oyuncu değilim. Üç tane dizide oynadım mesela. Kendi adıma söyleyeceğim. Hani e, bunu deneyimlediğim için söylüyorum.
Tamam.
Yanlış anlamayın. Orada da işte Emre Altuğ sevgilimdi, Arda Kural sevgilimdi, Sarp Leventoğlu sevgilimdi, Hakan Ural e- eşimdi. Anladın mı? Bak neler neler.
Hep iyi isimlermiş senin de çiftlerin.
Ama hiçbiriyle aşk yaşamadım mesela. Hiçbiriyle hiçbir e, yakınlığım olmadı.
Duygusal boşluğun olmadığı içindir. Duygusal boşluğun olsaydı belki olurdu.
Hayır hayatım ya. Yani
Belki olurdu Ece, ben inanmıyorum buna.
ben dizi, yani dizide ki ben profesyonel değilim.
Bana
Profesyoneller hele o gözle asla bakmıyorlar yani.
Ece bak tamam çok tatlı anlattın ama ben şöyle görüyorum. Şimdi karavanda ya da herhangi bir yerde günün yirmi saatini geçirdiğin bir insanla, çok yakın temasta bulunduğun bir insanla eğer duygusal boşluğun varsa bak, evliysen demiyorum, hayatında biri varsa demiyorum, duygusal bir boşluğun varsa
Nasıl görüyorsun? Duygusal boşluk sevgilim varken de olabilir.
yani işte gibi, eğer ilişkinde bir sorun varsa, evliliğinde bir sorun varsa evet doğru, çok haklısın.
He.
Orada bir yakınlaşmada etkileşim olabilir gibi geliyor bana. Yapmıyorlarsa büyük başarı. Oyunculukta tabii ki o zaman her başrol oyuncusu öpüşen çiftler birbirini seviyorlar değil. Sadece bu bir şu kadar hızlı olabilecek bir mesele.
Çünkü yani o, o kadar da stresli çekiyorsun ki mesela öpüşme sahnesi var.
Öyle.
Durun.
Yüz kişi var etrafta.
Sağdan çekiyoruz. Bir daha tekrar öpüşün. O soldan tekrar o, yakalayalım orayı. Hani yüz kişi var. O gerginlikle zaten bir şey hissedemezsin bence.
Zor. Yani bilmiyorum işte bakalım. <laughs> Gözleri devirdi Ece, bilemedim şu an ben de arada deredeyim.
<laughs> Tamam oldu. <laughs> Tamam, hayır anladım ben seni.
Yani şöyle çok fazla hani dizi setinde tanışıp e, aşk yaşayıp evlenenler de var.
Bergüzar Korel, Halit Ergenç.
E, Halit Ergenç ki ikisinin de durumları farklıydı.
Evet.
Angelina Jolie, Brad Pitt diyebilirim mesela.
Aa evet. Onlar da evliydi.
Düşün Jennifer Aniston.
Onlar da evliydi.
Tabii Jennifer Aniston gibi kadın gitti güme.
Evet. Ay çok seviyorum.
Neyse biz yine dünya
Neyse yeni aşk bulmuş. Ona da mutluluklar dileyelim.
Dünya magazinine döndük yine dayanamadan.
Evet.
Biz mutluluklar diliyoruz Jan Asya, Gupse Özay ve Barış Arduç'a.
Geçebiliriz. Can.
Ee, peki şimdi bir tur daha yapalım. Çeşme'ye mi gideceğiz arkadaşlar yine? Peki her yere bir bakalım. Ee, nasıl yaz mevsiminde neler yaşanıyor artık?
Gezelim görelim'e hoş geldiniz diye.
Aynen öyle. <laughs> Hadi bir bakalım.